Müşterilerinizden aldığınız veya müşterilerinize verdiğiniz siparişlerinizi tanımlayarak sipariş süreçlerinizi takip edebilirsiniz. Satın alma yönetimi altında yurt içi verilen ve yurt dışı verilen siparişler, satış yönetimi alanı altında ise yurt içi alınan ve yurt dışı alınan siparişler yer almaktadır. Sipariş oluşturma işlemlerinin nasıl gerçekleştiğini yurt içi alınan sipariş alanını kullanarak inceleyelim. Sipariş oluşturmak için cari seçimini cari bul butonuna basarak veya alt tarafta yer alan yeni sipariş butonuna basarak gerçekleştirebiliriz. Cari karta ait bilgiler ekranımıza aktarıldı dilerseniz bilgiler üzerinde düzenlemeler yapabilirsiniz. Özel kod alanına siparişe bir özel kod belirterek sipariş raporlarında bu özel kod üzerinden filtreleme yapmak için bir kod bilgisi girebilirsiniz. Sipariş numarasını sipariş kaydını tamamladığımız anda program otomatik olarak verecektir. Ancak dilerseniz manuel olarak bir sipariş numarası da belirtebilirsiniz programın otomatik bir sipariş numarası vermesi için genel ayarlar sipariş ayarları alanında yer alan sipariş numarasını otomatik ver seçeneğini işaretleyiniz. Sipariş tarihini, saatini, vadesini ve grubunu ilgili alanlara belirtin. Cari kartında veya stok kartında belirtilen vadeleri kullanmak istiyorsanız, vade durum alanından gerekli seçimi yapabilirsiniz. Grup alanından yapacağınız seçimle siparişlerinizi gruplayabilir ve raporlamalarda belirlediğiniz gruplara göre sorgulamalar yapabilirsiniz. Sipariş hareketleri için kullanmak istediğiniz KDV oran ve durum bilgisini belirttikten sonra aktarabilirsiniz. Sipariş için planlanan teslim tarihi ve saatini ilgili alanlara yazınız. Sipariş tekliften oluşmuş ise ilgili teklif numarasını bu alana belirtebilirsiniz. Volbox programı içerisinden teklif modülünden sipariş kopyalama yapmışsanız bu alan otomatik olarak dolu gelecektir. Siparişin durumunu bu alandan değiştirebilirsiniz. Sipariş durumlarının çalışma şekli konusunda daha detaylı bilgiye sipariş durum tanımları videosundan erişebilirsiniz oluşturduğunuz siparişin çıktısı alındığı anda yazdırıldı kısmı otomatik işaretlenecektir. Mobilya veya beyaz eşya mağazaları gibi sipariş üzerinden taksit sistemi ile çalışan müşterilerimiz ön ödemeli satış seçeneğini işaretleyerek sipariş toplamının cariye işleyerek taksit ekranının otomatik olarak açılmasını sağlayabilirler. Adres bilgileri sekmesinde Cari kartında belirtilen adres otomatik olarak yer alacaktır. Siparişin teslimatı farklı bir adrese yapılacak ise sevk adresi alanından ilgili adresi seçim yapabilirsiniz. Tanıma alanından faydalanarak seçtiğiniz cari kartına tanımlı adreslerden seçim yapabileceğiniz gibi bul butonuna basarak farklı carilerin adreslerinden de aktarım yapabilirsiniz. Ek bilgiler bir sekmesine yer alan ek bilgi 1, 2 ve açıklama alanlarına siparişle ilgili herhangi bir açıklama kaydedilerek sipariş çıktısı üzerinde yer almasını sağlayabilirsiniz. Stok bloke seçeneğini işaretlediğinizde hareketler alanına eklemiş olduğunuz ürünler bu sipariş için bloke olacaktır. Sipariş bloke aktif olan bir durumda ise stok bloke seçeneği otomatik olarak işaretlenecektir. Muhasebe evrak tarihi ve muhasebe evrakla olanları siparişin fatura veya esaliye aktarılması sonrasında ilgili muhasebe evrak bilgilerinin yer aldığı alandır. Hareketler alanına eklemiş olduğunuz tüm ürünler için depo seçimini varsayılan depo alanından yapabilirsiniz. Sipariş modülü üzerinden sevk planlama işlemi yapmak istiyorsanız servis, araç seçimi ve diğer detayları doldurmanız gerekiyor. Sevk planlama işleminin çalışma şekli ayrı bir videoda detaylı olarak ele alınmıştır. Döviz kullan seçeneğini işaretleyerek hareket toplamlarının Alt tarafta döviz karşılığını da görüntüleyebilirsiniz. Görüntülemek istediğiniz döviz birimini seçim yapabilir. Veya hareketler için döviz kurunu değiştirebilirsiniz. Siparişin muhasebelenmesi sonrasında carinin hangi hesabına işleyeceğini ise hesap türü alanından belirtebilirsiniz. Akın Soft'a ticaret sistemi kullanıyorsanız ve sipariş kaydı e-ticaret sisteminden entegre olmuş ise detaylar ek bilgiler 2 alanına yansıyacaktır. İskontolar sekmesinden siparişe kalem bazlı veya alt toplam bazlı iskonto uygulayabilirsiniz. Cari kartında ve stok kartında belirtilen iskontoları kullanmak için cari iskontosu ve stok iskontosu seçeneklerini işaretlemeniz gerekiyor. İskonto girişlerini yapmak için uygulamak istediğiniz iskontoyu işaretledikten sonra iskonto oranını belirtiniz. Yan tarafında yer alan aktar butonuna basarak hareketlere yansımasını sağlayabilir. Tutar bazlı iskonto girmek için ise iskonto tutarı butonuna basabilirsiniz. KDV sonrası iskonto alanından faydalanarak faturanın genel toplamına iskonto uygulayabilirsiniz. Örneğin sipariş toplamınız 159 lira 30 kuruş ve 9 lira 30 kuruşuna iskonto uygulamak istiyorsunuz. Bu yöntemle genel toplam rakamını yuvarlamış olduk. Pazarlama sekmesinden siparişi oluşturan pazarlamacı personelimizi seçim yapabiliriz. Sipariş bazında seçimini işaretleyip personel seçmemiz durumunda pazarlama personeli hareketlerin tamamı üzerinden belirttiğimiz oranda prim kazanır. Dilerseniz satır bazında seçeneğini işaretleyerek satır üzerinden pazarlama personeli ve prim oranı belirtebilirsiniz. Not alanına siparişle ilgili not bilgisi girerek çıktı üzerinde bu notların görünmesini sağlayabilirsiniz. Özel tanımlar alanından faydalanarak ise veri giriş alanında bulamadığınız alanları oluşturabilirsiniz. Bunun için özel tanıma yerleri butonuna basmanız gerekiyor. Fiyat değiştirme alanından faydalanarak sipariş hareketlerinin fiyatını belli bir oranda artırabilir veya düşürebilirsiniz. Cari kartında belirtmiş olduğunuz vade oranını sipariş formuna aktarmak için cari vade oranını aktar butonundan faydalanabilirsiniz. Stok kartı üzerinde yer alan fiyatlardan seçim yaparak aktarmak için ise stok fiyatı aktarma alanından faydalanabilirsiniz. siparişin CRM modülünde bağlı bulunduğu proje ve satış kodunu veya kampanya kodunu ilgili alanlardan belirtebilirsiniz. Sipariş formuna stok eklemek için gördüğünüz butonlardan faydalanabilirsiniz. Butonlar sırasıyla üzerinde bulunduğum satıra stok ekle, yeni satıra stok ekle, yeni satıra birden fazla stok ekle ve araya stok ekle şeklinde sıralanmıştır. Üzerinde bulunduğunuz satırı silmek için sil butonuna basabilir. Yine üzerinde bulunduğunuz satırdaki stok kartını açmak için stok kartını aç butonundan faydalanabilirsiniz. Sipariş formuna paket eklemek için paket ekle butonuna basabilir. Hizmet eklemek için hizmet arama butonundan faydalanabilir. Stoğa ait fiyat istatistiklerini görüntülemek için İstatistik butonuna basabilir. Seri numarası okutarak stok eklemek için seri no aktar butonundan faydalanabilir. Ürünün en son satış alış fiyatını görüntüleyebilir ve stok bloke termin raporundan daha önce yapılan işlemlerden bloke ve termin miktarlarını kontrol edebilirsiniz. Alt toplamlar alanından oluşturduğunuz siparişe ait toplam rakam değerlerini görüntüleyebilirsiniz. Döviz alt toplamları alanından seçim yaptığınız döviz birimine ve kura bağlı olarak toplam rakamlarını görüntüleyebilirsiniz. Hareketlere ait KDV toplamlarını KDV detayları sekmesinden, yine hareketlere ait iskonto toplamlarını iskontolar sekmesinden görüntüleyebilirsiniz. Stok bakiyeleri alanından ise ürüne ait miktar detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Ekranın sağ kısmında yer alan açıklama giriş alanından faydalanarak üzerinde bulunduğunuz satıra açıklama giriş yapabilir ve girmiş olduğunuz bu bilgiye sipariş çıktısı üzerinde hareketin hemen altına ekleyebilirsiniz. Seri lot izlemesi yapılan stoklarınız için seri lot giriş işlemlerini ...görmüş olduğunuz alandan gerçekleştirebilirsiniz. Asorti ile bir ürün eklemişseniz... ...asorti detaylarını görüntülemek için... ...gördüğünüz butona basabilirsiniz. Stoklarınıza ek özellik tanımı oluşturmuşsanız... ...ve sipariş modülüne bu özellikleri aktarmışsanız... ...özellik detaylarını gördüğünüz butondan faydalanarak açabilirsiniz. Hareket bazlı özel alan tanımı oluşturmak için ise... Sipariş kaydını tamamladıktan sonra gördüğünüz özel alman tanımları butonuna basabilirsiniz. Yukarıda yer alan butonlardan cari aç butonuna basarak seçmiş olduğunuz cari kartını açabilir. Cari bakiye butonuna basarak seçtiğiniz carinin bakiyesini görüntüleyebilir. Eski siparişler butonuna basarak bu cariye ait daha önce oluşturulan siparişlerin listelenmesine sağlayabilir. Yazdır butonuna basarak oluşturduğunuz siparişin çıktısını alabilirsiniz. Sipariş formunuzu matbu formunuza bağlı olarak dizayn edebilirsiniz. İşlemler alanında yer alan dosya alanından sipariş formunuza herhangi bir dosyayı ilişkilendirebilir. ...ve bu dosyanın veritabanında kayıtlı kalmasını sağlayabilirsiniz. Siparişin faturaya veya ishaliyeye aktarılması işlemlerini... ...faturaya aktar ve ishaliyeye aktar butonlarından faydalanarak gerçekleştirebilirsiniz. Sipariş içerisinde yer alan ürünlerden basit üretim reçetesi oluşturulmuş olan varsa... ...basit üretimi aktar alanından faydalanarak üretim kısmına yansımasını sağlayabilirsiniz. Excel'den bilgi al alanı sayesinde Excel'de kayıtlı olan stok bilgilerinin hareketler alanına aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Kare kod sistemi kullanıyorsanız kare veri al alanından faydalanarak Volvox ERP programı tarafından oluşturulan kare kod bilgisini ...siparişe direkt olarak aktarabilirsiniz. Karekod sisteminin çalışma şekli konusunda daha detaylı bilgi almak için Akın Soft bilgi bankası sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Vade farkı uygulanan alanından faydalanarak sipariş muhasebelendiği zaman ödemesi kredi kartı ile birden fazla taksitle ödenecek ise ilgili taksit rakamının vade farkını hareketlere yansıtabilirsiniz. Bu siparişten elde edeceğiniz kar zararı görüntülemek için kar zarar alanına girebilir. İşlem yaptığınız carinin analizine erişmek için cari kart analizi alanından faydalanabilir. Sipariş kaydını kopyalayarak yeni bir sipariş gibi kullanmak için kopyala alanından faydalanabilir ve sipariş üzerindeki miktar ve özel iskonto alanlarına formül uygulamak için formül tanımları alanından faydalanabilirsiniz. Formül tanımları alanının çalışma şekli konusunda ayrıca bir yardım videomuz vardır. Detaylı bilgi almak için ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Tüm bu ayarlamalar sonrasında kaydı tamamlamak için alt tarafta yer alan kaydet butonuna basınız.